Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed Origins oynayacağız. Xbox Game Pass'e Haziran ayı itibariyle eklendi. Evet, biliyorsunuz Ubisoft'la anlaştı. Microsoft ve Xbox Game Pass'e yavaş yavaş Ubisoft'un oyunları gelmeye başladı. Rainbow Six Extractions gibi ve Assassin's Creed serisinin ilk oyunu da Origins oluyor. Biliyorsunuz son üçleme Origins Antik Mısır'da geçiyor. Odyssey Antik Yunan'da geçiyor. Ve de Valhalla'da tabii ki adından da anlaşılacağı üzere Viking dünyası, yani Britanya ve Danimarka taraflarında geçiyor. Evet, Odyssey'i ve Valhalla'yı oynamıştım. Ancak Origins, ki Antik Mısır uygarlığını da çok severim, eski Mısır'ı. Origins Mısır'da geçiyor. Evet, şu anda İskenderiye şehrindeyim. Alexandria ve harita gerçekten inanılmaz büyük. Görüldüğü üzere şu Giza'da piramitler var. Büyük piramitler ve haritayı görüyorsunuz. Eğer çöl seviyorsanız, çölde deveyle yolculuk yapmayı seviyorsanız gerçekten müthiş bir oyun ki piramitler, firavunlar, eski Mısır'ın tanrıları, işte Isis, Osiris, Horus, Set falan filan hepsini görebileceğiniz bir oyun. İskenderiye Feneri dünyanın 7 harikasından biri, sonradan yok oluyordu ki İskenderiye Kütüphanesi de var. Çok meşhurdur. Evet, gerçekten şehirleri çok güzel yapmışlar ki Ptolemy Hanedanlığı döneminde geçiyor. Büyük İskender'in ölünce biliyorsunuz komutanları, generalleri Büyük İskender'in çocuğu olmadığı için, varisi olmadığı için onun topraklarını yönetiyorlardı. İşte Ptolemy Hanedanı da Büyük İskender'in komutanlarından birisinin hanedanlığı. Dolayısıyla Yunan etkisi de burada var. Yunanlar da var. Daha sonradan Romalılar falan da geliyor. Kleopatra falan, Sezar dönemi. Ve oyun bayağı bir şenleniyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel yapılmış ve tasarlanmış. Şimdi şu koldan aşağı atlayalım. Burayı incelemiştik. Evet, Leap of Faith, inanç atlayışı. Haşhaşilerin yaptığı atlayış. Haçları etkilemek için Hasan Sabbah fedailerine bu şekilde kalenin surlarından atlatıyormuş. Bu oyunda da işte böyle Samanlığa atlıyor. Yani benim için benim fedailerim ölüme bile gider anlamı vermek için yapıyor. Pekala, yine suikastler yapıyoruz. Kimlere? Targetlarımız, hedeflerimiz Snake denilen Ödoros. Aslında tapınakçıların, Templarların eski halleri bunlar. Haritamız bu şekilde. Yine alıştığımız, yani bu son üçleme saga ile birlikte alıştığımız Nemesisler, düşmanlar var. Aşırı güçlü geziyorlar. Questler gördüğümüz gibi seviyemize göre questler. Şu an seviyemiz 12 ve ana görevi yapıyoruz. Bazen ana görevi yapacak gücümüz, level'ımız olmuyor. O durumda da yan görevleri yaparak seviyemizi arttırabiliyoruz. Evet, çok güzel bu arada şeyler var. Outfitler var. Bunları ayarlayabiliyoruz. Mesela Pers kıyafetinin dışında Game Pass ile birlikte bunlar da geliyor. Şunu yapabilirim mesela. Şu kıyafeti yapabilirim. Bunu da bir dövüş esnasında almıştık. Gerçekten tabii işte kediler, kaplanlar, yılanlar, timsahlar, eski Mısır'ın orijinal canlıları gerçekten bayağı böyle bir vahşi bir doğayla iç içeyiz. Evet, yılan dediğimiz bu elemana bu bölümde suikast yapacağız. Assassin's Creed olaylarındaki suikast muhabbetlerini biliyorsunuz. Seviyenize göre silahları da seçebiliyorsunuz. İşte şemşir, çop çop, bilmem gürz şeklinde şeyler de var. Oyun tarzınıza göre seçebilirsiniz. Abilities kısmında sol taraf Hunter, okçu giderim, uzaktan saldırırım diyenler. Warrior, yakın dövüş, melee savaşırım ben. Mızrakla vururum, kalkanla çarparım, kemikleri ezerim. Kılıç, kalkan dalarım diyorsanız bu. Seer, biraz daha suikastçı, sessiz ilerleme ve işte companion, yanınıza hayvanları evcilleştirme, ondan sonra çeşitli bombalar atma, uyutucu dartlar atma gibi seçenekler var. Yani biraz ranged gidecekseniz uzaktan savaş Hunter, yakın dövüş Warrior ve Assassin, suikastçı, stealth, sessiz giderim diyorsanız Seer dalına yönelebilirsiniz. Ben ortalama bir şey yaptım. Daha çok böyle mızrakları falan kullanayım da diyorum. İlla çok sessiz olmama da gerek yok. Karışık bir şeyler yaptım. Genelde de Valhalla'da bir Viking savaşçısı gibi yakın dövüş yapıyorum. Odyssey'de de yine mızrak kalkanlı eski Yunan savaşçıları gibi yakın dövüş yapıyorum. Bunda da biraz yakın dövüş yaptım ve biraz da stealth suikastçılara yöneldik. Inventory kısmında daha sonradan geliştirildi Saga'nın diğer bölümlerinde. Bu bayağı bir burada basit gözüküyor. Alım satım yapabiliyorsunuz. Avladığınız hayvanların derilerini falan satabiliyorsunuz. Burada arrow'ları falan görüyorsunuz. Tabii şu şeyleri craftlayarak işte derileri, ne bileyim odunu bilmem neyi Özelliklerinizi şuradan geliştirebiliyorsunuz. Mesela 4 tane toplamışım. Bracer. Bunu yaptığım zaman aşağıda görüyorsunuz melee damage, yakın dövüşü arttıracak. Breastplate, omuzu yaptığımda da health'imi arttıracak. Böyle şeyler var. Bu tabi bu son üçlemenin ilk oyunu olduğu için biraz basit. Bunu geliştirdiler Valhalla'da falan. Pekala, şimdi şöyle bir şeye doğru gidelim. Suikast yapacağımız elemanın yanına gidelim. Tabi at da var ama Mısır'da deve olmazsa olmaz. Çölü çok seviyorum ben. Çöl yolculukları, o çöldeki fırtınalar falan bayağı bir güzel yapılmış. Ödoros, yani namı diğer yılanı bulmak için, avlamak için hamama gideceğiz. Hamamı bayağı seviyormuş ve hamama giden bildiğiniz üzere terler. Şimdi hamam böyle. İçeriği görebiliyor muyuz? Tabi bu şahinimiz mi? Kartalımız, çöl kartalımız. Veyahut da şahin de olabilir. Şahin sanırım. Bununla böyle düşmanları gözleyebiliyoruz. Tabi burası kapalı bir alan olduğu için şey yapamadık. Yukarıdan bir giriş yeri bulamadık. Belki yukarıdan böyle bir pencere falan olabilir mi diye düşünüyorum ama açık bir pencere, bir kapı aralığı bulursam oradan sızacağım. Aa, şurada var mı? Yok, orada heykeller var. Pekala. Önce bir gidelim bakalım neymiş. Şöyle bir devemizle hamama doğru ilerleyelim. Evet, buraya girince bir film girer herhalde. Bir ara sinematik falan. Suikast yapacağımız kişiyi göreceğiz. Hamamdaymış. Evet, Mısır diyoruz ama Yunan heykelleri falan da var. Az önce bahsettiğim tarihi altyapı var. Aha, burada da Hitman moduna giriyoruz. Ödoros'a suikast ya. Burada mesela Senu, yani az önceki Şahinimizi kullanamıyoruz. Evet, bu Roma ve Spartaküs dizilerinden hatırladığımız o hamam fantazileri burada da var. Romalıların hamamları çok gelişmiş biliyoruz.
I love coming here. The building alone is worth the trip. Look up at that expansive ceiling.
Kanallar, yollar, hamamlar.
Simply divine.
Adamlar o dönemin Mühendislik harikalarını yapıyorlar. Tabii piramitler falan da bayağı bir şey. Yani Mısır kültürü, mumyalama,
Is everything to your liking, my lord?
The water is a bit tepid.
her şeyi burada bulabiliyoruz.
Such incompetence.
Özellikle bu oyunu oynayınca biraz daha böyle Mısır mitolojisi, Mısır inançlarına tekrar bir araştırmaya başladım.
Simonides,
Bizi oraya almazlar herhalde.
My lord, are you properly served?
too much wine.
Why?
Ha.
See that my towels are ready.
Şarap ve havlu gidecek oraya.
Can I do anything for you, my lord?
Stop annoying me, if you please.
Halt!
Gelme buraya diyor. Peki buna hizmet eden kim? Aa, şuradan yukarıdan gidebiliriz ama şöyle etrafı araştırma muhabbeti var. Şimdi şöyle bir şarap falan götürebileceğimiz bir şey bulabilir miyim diye bakıyorum.
I pity him. His skin affliction is an endless source of discomfort. I suspect he comes here principally to ogle naked boys. As do we all.
Loot yaptık ama
Poseidon.
Hitman olsaydı şimdi hizmetçi kılığına girip onları temizlerdi. Aha. Şuradan bir çıkalım bakalım neler olacak. Evet, karşı tarafa gittik. Tabii suikast bıçağımız falan burada var. Üzerimizde var yani.
This area is off limits.
Evet, burası yasaklı kısım.
Where's my entertainment? Good God! Must I find everything for myself?
Evet, buradan böyle atlayabiliriz. Peki, assassinate yaptıktan sonra
Good.
Moments away from that petulant child are a blessing.
Ne yapabiliriz? Evet, işini bitirdik. İşte böyle sessizce de yapabilirsiniz. Pat küt diye de dalabilirsiniz. Ben sessizliği tercih ediyorum. Of. Vallahi adam tam bağıracaktı. Felaket bir suikast yaptı.
Die! And be done with it!
Bu sinematikleri çok seviyorum.
May the gods curse. What cause have you to kill me?
Yani geçmişlerinde yaptığı pis işleri falan gösteriyor burada. Beni niye öldürdün falan diyor.
It was you who murdered my son before my eyes.
Oğlumu gözlerimin önünde öldüren sendin diyor.
You are a fool.
At the temple, in Siwa!
Siva tapınağında.
That forsaken shithole? I had nothing to do with that disaster.
It is too late for your lies. Anubis awaits. It is worth the loss to slay the snake at last.
The snake. The snake will never die.
Yılan asla ölmez. Aha, bu da oğlu. Böyle şok edici sinematikleri var. Baya güzel yapmışlar.
Son of Apep, the Lord of the Duat awaits.
Bu şekilde de mesajı veriyor.
Eudoros, killed! Oh, dear gods, he's been murdered! Look at the blood! But he was so handsome. It's Eudoros' poor soul.
Aha, gördüler mi kimin ne yaptığını gördüler. Buradan kaçmamız gerekiyor. Ben tabii aksiyona girmiyorum. Daha sonradan herhalde bu hamama girebiliriz bir şekilde.
Any trace?
Beni arıyorlar. Gerçekçi olması için en sessiz sakin yoldan.
Hop. Şüphelendi benden ama o tamamen sarı olana kadar sıkıntı çıkmıyor. Of. Evet, bu şekilde suikastı da yaptık. Yılanın sonu. Ve yeni bir outfit aldık. Mesela yeni outfitimizi deneyebiliriz. Gear'da. Şunu ben parayla aldım. Oyun içinde de tabii alabiliyorsunuz kıyafetler falan bilmem neler. Şöyle hamam kıyafeti alabiliyorsunuz. Tabii pek karizmatik olmadığı için onu değiştireceğim. Tabii Ezio ve Altair'in de kıyafetlerini alabilirsiniz. Şu da böyle bir havalı bir kıyafet. Tam bir suikastçı kıyafeti. Leopar desenli omuzluğu da var. Tabii suikastı yaptık. Bu target'ı da hallettik. Daha sonra questlere bakabiliriz. Ne diyor mesela? Bayek travels to Alexandria to search for his wife. Paneion'daki Aya'yla konuş diyor mesela yakınlarda. Şimdi bu biraz şeyle ilgili spoiler gibi olacak. Yani ana hikayeyle ilgili. Ana hikayeyi oynamak isteyenler ki oyunun daha başları 12. seviyedeyiz. Siva'dan sonra hemen Alexandria'ya yani İskenderiye'ye gidiyoruz ki Büyük İskender'in ismini verdiği şehirlerden birisi. Az önce gördük kuş bakışı. Videoya bakmayabilirler yani bu kısımları story'de görmek isteyenler. Ben sadece oyunun işte atmosferini falan göstermek için sizlere buraları gösteriyorum. Mısır tarihini sevenler, çölü sevenler bunu kaçırmasın yani, çok güzel oyun ki Romalılar ve eski Yunan askerleri de var.
My dearest,
Batı ve Doğu'nun bir karşılaşması Mısır.
The snake and Gennadios are dead. Ah,
Bunlar da böyle sevgili modundalar.
it was Eudorus. He died flailing in the baths.
I wish I had been there.
Bu hatun da suikastçı. Birazcık erotizm, öpüşme.
My wife. My wife.
Bu da herhalde karısı zaten ki oğlunu öldüren adama az önce suikast yaptı. Quest completed. Evet, seviyede 13 oldu. Seviye atladık. Az önce gösterdiğim o yakın dövüş, uzak dövüş ve seer, suikastçı şeylerine puan verebileceğiz. Evet, arada böyle Leyla'ya dönüyoruz.
Hey, I was wondering if I should pull you out. Your adrenaline and BP are elevated, and it's affecting your heart rate and hormonal markings.
Ki en sevmediğim bölümler bunlar. Aslında bunun böyle bir Matrix-vari bir evrende bir simülasyona giriyor ve onları tekrar yaşıyor.
Serotonin and oxytocin in particular. What happened in there?
Yani geçmişe dönüyor.
Aya's here.
Who's Aya?
Aslında güzel bir fikir.
My ex-wife.
Sürekli kullandıkları bir şey.
I can feel her nearby.
You can feel her?
Ama bu kısımlar beni çok fazla sarmıyor.
Pretty sure that's a bleeding effect.
Onu da söyleyeyim.
Along with Bayek's memories, you're also experiencing his emotions.
Evet, oyunumuz bu şekilde.
No, you dork.
Xbox Game Pass'e geldi.
I think she's actually in this cave.
Zamanla diğer oyunların da Odyssey'in ve Valhalla'nın da
Spouses usually share the same tomb.
A second mummy?
geleceğini düşünüyorum. En azından basic kısımların.
We should really report to Abstergo.
Ama tüm DLC'lerle, tüm yan
Maybe after I find Aya.
I'm gonna call it in if you don't.
görevlerle, bütün içeriklerle birlikte oynamak istiyorsanız Gold Edition'lar veyahut da Deluxe Edition'lar var.
Deanna, no! You do there well, get no credit. They'll cut me out like always.
Onlara bakabilirsiniz.
Okay.
Veyahut da bir fikrim olsun diyorsanız Game Pass'ten de
There.
What is it?
The bleeding
oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımlarda tabi harita falan yok.
is leading me to Aya.
Buralarda
Oh, great. More
günümüze geliyor. Böyle de değişik bir şey. Pekala, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Game Pass'iniz varsa mutlaka deneyin. Daha önceden oynamadıysanız, ki ben oynamamıştım. Satın alacaktım. Hiç almama gerek kalmadı. Ha, şöyle de bir şey var. Discovery Tour diye bir şey var. Yani keşfetme turu. Oyunun sadece story kısmının dışındaki şehirleri istediğiniz gibi gezebildiğiniz ve böyle bir müze gezer gibi tarihiyle birlikte metinleri inceleyebileceğiniz, böyle müzeden çeşitli parçaları görebileceğiniz, işte vazolar, eski işte şeyler, piramitlerin görüntüleri, oradan çıkan hazineler falan, bunlarla ilgili bilgi veren Discovery Tour var. Bu zaten bedava, ücretsiz olarak Ubisoft'ta ara sıra verilen bir şey. Böyle tarih sever, geçmişe meraklı, mitolojiye meraklıysanız ona da bakabilirsiniz. Ancak story ile birlikte bazı tarihi karakterlerle birlikte gayet güzel olarak verilmiş bir hikaye var. Denemenizi tavsiye ediyorum bunu. Pekala, sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.